Ne oluyor lan? Lan vuruldu. Vuruldu, ne oluyor? Vuruldu. Oğlum Ömer vuruldu. Herkese selam arkadaşlar. Şu anda hava karardı. Zaten bir saat sonra geleceğiz demişlerdi. Şu an 50 dakika falan oldu arkadaşlar. Ceset yine aşağıda. Ve ben de buradayım. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum ama yine şu arada arkadaşlar. Şurada, şu bölgede işte o attığı ceset var. Ceset olarak söylüyorum çünkü ceset ne yani arkadaşlar? Ben onun ceset olduğuna eminim. Köpek öldürdüğüne eminim bu adamın. Köpekleri öldürüyor ve oraya attığı şey de bir köpek cesediydi. Şu an burada hala bekliyorum. Komando Yasin aramadı. Komando Yasin'i bekliyorum. Şu sağa sola bakayım da sıkıntı çıksın istemiyorum arkadaşlar. Gecenin bir yarısı geldik buraya. Şu derenin bu tarafına da bakalım arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Bak şey orada duruyor. Köpek maması hala burada duruyor arkadaşlar. Gelmediler arkadaşlar. Bekliyoruz hala. Bak muhtemelen yukarıdan gelecekler şu taraftan. Ama hala bekliyorum. Yok burada kimse. Gelen giden yok arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Gelen giden yok. Bu tarafa bak. Aa, bir dakika. Tamam. Tamam, geliyorlar arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru geliyorlar şu anda. Geldiler arkadaşlar. Komando Ömer'le gelmiş arkadaşlar. Komando Ömer. Bir de Komando Yasin. Ortalık karıştı ya. Yine karıştı ortalık. Komutanım hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz komutanım.
Merhaba Mert.
Yine sıkıntı şeyler oluyor.
Evet, telefonda konuştuğumuz gibi gene bir şeyler olmuş ama halledeceğiz.
Yine bu tarafa bir ceset tarzı bir şey atıldı.
Halledeceğiz.
Ben bugün drone ile çektim, o görüntüleri de gösteririm size. Evet buradan bir şey gözükmüyor. Şurada bir yerde siyah bir torba gibi bir şey. Böyle kefen gibi.
Komutanım. Bu suçlular gün geçtikçe abuk subuk şeyler yapmaya başladı. En kötüsü bunların kökünü kazımak.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun Ömer, bitmiyorlar. Ana köke inmeden.
Aa! Kasap. Yetmiyor bana, yetmiyor. Tüm kötüleri yakalamak istiyorum. Bunlarla uğraşmak istemiyorum komutanım.
Komando Yasin arkadan herhalde ekipman bir şeyler alıyor ya. Arkadaşlar durum sıkıntı, görüyorsunuz. Komandolara haber veriyoruz. Orada uğraşıyoruz, burada uğraşıyoruz. Ya ben de yoruldum artık. Ben de yoruldum. Ceset peşinde koşuyorum. İnşallah içinden köpek falan çıkmaz gerçekten. Ben öyle tahmin ediyorum.
Telsizi bana ver. Ha yok, o sende kalıyor.
Evet.
49-12 anlaşıldı.
Ömer. Sen iniyorsun aşağıya. Ben buradan ışık tutacağım sana. Bana telsizle bilgi veriyorsun. Dikkatli ol. Yukarıdan telsiz.
812 merkez bağlı ekipler.
Şu an komando Ömer aşağı doğru iniyor arkadaşlar.
4812 merkez bağlı ekipler. Yakın bir
Şöyle ben de şuradan çekim yapayım.
Merkez 68 72.
Oğlum ben bunları çekiyorum. Çok sıkıntı aslında ya. Bunları çekmek harbiden sıkıntı.
68 72 merkez ya. Bu YKM'den direksiyona giriş. Küçük yaşta çocuğun mendil sattığı bildiriyor. Ekibiniz kontrol edin.
Dikkatli ol Ömer. Önce sağını solunu kontrol et.
68 72 merkez anlaşıldı. Telefonla göndereceğim arkadaşım tersi abi.
Az ileriye doğru bak bir de. Tamamdır. Geliyorum arkandan. Dikkat et.
Komutanım siyah. İçinde ne olduğu tam tespit edilmemiş. Sanırım aradığımız.
Tamamdır. Dikkatli ol, geliyorum.
Arkadaşlar komando Yasin de iniyor aşağıya.
Mert sen de dikkatli ol.
Tamam ben buradayım. Dikkatliyim.
Dikkatli ol.
Buradayım.
Kısa kalsın bırakalım.
Ben de şöyle biraz aşağı doğru ineyim arkadaşlar. Abi bu olaylardan harbiden komando ekibi de bıktı. Biz de bıktık arkadaşlar. Biz de bıktık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Köpek katili bu sefer çok donanımlı geldi arkadaşlar. Çok donanımlı geldi. Eskiden silah milah yoktu. Halledeceğiz.
O kadar ağır mı komutanım?
Aldı.
Ne işi bu? Ah!
Aşağıdan yukarı doğru çıkıyorlar.
Dikkatli, dikkatli.
Çıkıyorlar arkadaşlar. Şu an geliyorlar. Ağır bir şey herhalde.
Evet Ömer.
Evet komutanım.
Bir köpek cesedi.
Köpek mi?
Evet.
Nasıl anladınız?
İşte baktım aşağıda.
Ne yapacağız şimdi?
Komutanım.
Bu şimdilik kalsın burada.
Bir parmak izi örneğini alalım. Adliyeye yollayalım.
Onun detayını alacağız ayrı.
Fakat
Şu anda
evet.
bunun katilini bulacağız. Önce amaç o. Önceliğimiz o.
Komutanım yollarda gelecek olan lastik izlerini ve ayak izlerine de bakalım.
Buralar çakılı, lastik izi alamayız.
Tespit edebiliriz.
Ekipler burayı tespit etme şansı sıfır.
Komutanım, ayak izlerini alabiliriz istiyorsan.
Evet, sen sana zahmet.
Evet hocam.
Ayak izlerini al.
Evet.
Bana da anons geç. Ben de o sırada diğerlerinin anons geçeyim. Dikkatli ol ama.
Emredersin komutanım. Bu kasap beni çok sinirlendirdi. Ne demek köpeklere? Hayvanlarla mı?
Komutanım bu arada köpek katili bu kasap deyip duruyor da.
45-40 merkez. Bulunduğumuz konuma acil bir ekip. Bir de tespit kontrol istiyoruz.
Konuma ekip yönlendiriliyor, tamam.
Tamamdır, teşekkürler. Biraz hızlı gelirse seviniriz.
Şu anda komutanlar aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Ömer orada aşağı iniyor.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Komando Yasin de buradan aşağı doğru iniyor.
Komutanım arazi engebeli. Dikkat edin.
Arkadaşlar şu anda olay yeri inceleme ekibi istediler. Bir de normal ekip istediler arkadaşlar. Ortalık yine karıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Bizim başımıza gelmeyen kalmıyor. Ha, yanımda da harbiden köpek cesedi var arkadaşlar. Çünkü kokuyor. Leş gibi kokuyor.
Hain köpeklerin katili neredesin?
Arkadaşlar komando Ömer çıldırdı yine. Yine çıldırdı. Burada da köpek cesedi var arkadaşlar. Ben bu arada Komando Yasin'le konuşup köpek cesedini de açtıracağım arkadaşlar. Eğer gösterebileceğimiz bir görüntüyse bunu da sizlere göstereceğim. Harbiden ben artık bu olaylardan çok yoruldum. Emekli olacağım. Yani vallahi çok yoruldum arkadaşlar ya. Ne yapacağımı bilmiyorum artık yani. Orada komandolar onunla ilgileniyor. Ben burada çekim yapmaya çalışıyorum. Ya sıkıntılı işler arkadaşlar bunlar. Artık böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Oğlum ışıktan göremiyorum. Ne var? Komutanım!
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Komutanım!
Ne oldu, ne oldu?
Komutanım! Orada orada! Orada orada!
Arkamda kal, arkamda kal, arkamda kal.
Orada!
Arkamda.
Orada!
Tim var, tim, tim.
Ömer ön tarafı kontrol et, ön tarafı kontrol et. Mert arkamda kal. Mert.
Komutanım bu taraftan ilerlemiş olabilir.
Abi burada. Şimdi buradaydı ya. Nasıl? Nasıl o tarafa gitti ya?
Emin misin?
Evet, karşımda gördüm direkt.
Komutanım bir yol ilerliyor. Komutanım dikkatli olun. Mert Bey dikkat. Hayır. Hayır.
Ömer bu yol çok uzun. Nereye gittik? Bu karanlıkta bulamayız. Geri dön. Dikkatli bir şey kontrol ederek geri dön.
Mert Bey dikkatli olun. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz.
Biz ön tarafa alalım.
Geri dönüyoruz arkadaşlar. Ya tam şurada arabanın arkasında gördüm. Buradaydı ya. Tam bu burada gördüm.
Olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Bir ceset yok.
Lan!
Köpek cesedi yok.
Ne demek ceset yok?
Köpek cesedi yok.
Ömer burada, burada yakınlarda. Sola git, sola git, git! Git, bas!
Köpek cesedi yok. Başladık.
Mert dikkatli ol.
Ekibi bekliyoruz. 45-40 acil bir ekip istiyoruz. Acil ekibi yönlendirin buraya. Hızlı olsunlar birazcık.
Acil ekip yönlendiriliyor, tamam. Ne konumdasınız?
Bulunduğumuz konum geçerli konumdur. Tamam.
Hemen acil ekip yönlendiriliyor, tamam.
Anlaşıldı, tamam, çok acil. Ömer hemen bulunduğumuz konuma geri dön.
Bu tarafta bir bulgu bulamadım.
Evet, yukarıda da yok. Oradan bir ışık geliyor sanki.
Işık mı? Lan!
Ah, ışık var.
Dur! Dur!
Ortalık karıştı. Ortalık karıştı.
Komutanım burada! Kaçma! Kaçma!
Arkadaşlar ortalık karıştı. Cesedi bıraktı buraya.
Hayır köpek!
Peşine gitmiyor muyuz?
Gideceğiz. Ömer yanında şarjörün var mı?
Var komutanım.
Hemen ver bana.
Buyurun komutanım.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz, gidiyoruz. Çok dikkatli ol.
Arkadaşlar karıştı ortalık.
Arazi yokuşlu ve engebeli.
Ömer tepeye çık, bizi yönlendir. Mert arkanda kal. Orada bir şey görüyorum sanki. Mert dikkatli ol.
Orada, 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 orada. Orada. Ormana doğru çıkıyor şu anda. Ormana doğru çıkıyor.
Ömer koş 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 koş.
Komutanım.
Ömer tepeye bak, tepeye bak. Mert ben şuraya çıkacağım. Dikkatli ol.
Bir bulguya rastlamadım komutanım.
Kaçtı. Bir şey yok. Temiz. Ömer hemen ön plandan devam et. Devam et, devam et. Köpek cesedinin oraya kadar devam et.
Yine karıştı ortalık arkadaşlar. Yine ortalık karıştı. Yine ortalık karıştı. Bunların hepsini var ya, hepsini yakalayıp bir yere atmak lazım. Ömer komutan yine delirdi ya.
Ömer cesedi aldı. Burada bir yerlerde. Ekip gelince devam edeceğiz.
İniyoruz. İniyoruz arkadaşlar.
Mert hızlı Mert.
İniyoruz şu an.
Yine bir yerlerden çıkabilir. Çok tecrübeli.
Çok tecrübeli komutanım.
Köpeği bırakın Ömer.
Emredersin.
Ömer dikkatli bir şekilde açalım.
Açıyor muyuz gerçekten?
Açıyoruz.
Abi.
İçinde tam olarak ne var bakmamız lazım Mert Bey.
Ömer dikkatli bir şekilde açalım.
Ya.
Komutanım izninizle açıyorum.
Olay yeri inceleme gelecekti. Lan arkadaşlar.
Bu kadarı da olmaz. Bu kadarı da olmaz.
Köpek lan. Harbi.
Bu kadarı da olmaz ya. Gerçekten komutanım bu işler rayından çıktı iyice.
Çok içinde. Şuradan bir yerden bir ses geliyor ama. Şuradan bir ses geliyor.
Emredersin komutanım. Emredersin komutanım.
Ne oluyor lan? Lan vuruldu.
Ah komutanım!
Vuruldu, ne oluyor?
Komutanım vuruldum. Ah!
Vuruldu.
Ah komutanım
Oğlum Ömer vuruldu. Vuruldu.
Mert arkamda kal.
Ah!
Ömer'e siper alacağım ben.
Komutanım dikkatli olun. Ah! Ah komutanım.
Ne oluyor lan? Ben uzaklaşıyorum. Komutan delirdi. Komutan delirdi. Diğer komandonun yanına gidiyorum. Diğer komandonun yanına gidiyorum. Arkadaşlar ortalık karıştı. Komutanım iyi misiniz? Ha bacağı gitti.
İyiyim ben.
Komando Yasin geri geliyor. Arkadaşlar durum çok karıştı. Durum çok karıştı şu anda. Durum çok karıştı. Komando Yasin geri dönüyor. Komutan Ozan bacağından vuruldu. Ömer. Komutan Ömer bacağından vuruldu. Abi ortalık çok karıştı. Ben şu an videoyu kapatmam lazım. Şu halde video çekemem arkadaşlar. Ama nereden? Bacağından mı?
Bacağından yaralanmış. Acil anons geçmem lazım.
Tamam, anons geçin. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bunun hesabını soracağız birader. Bak bunun hesabını soracağız. Bunun hesabını soracağız. Bu köpek katilini bir sonraki bölümde, tamam mı? Köpek katilini yakalamazsam ben adam değilim, tamam mı? Köpek katilini yakalatacağım. Tamam mı? Ama bunu istiyorsanız bu videoya var ya like patlaması, yorum patlaması istiyorum. Tam 3000 like istiyorum. 3000 like. Hızlı bir şekilde 3000 like gelsin. Yarın bak görün nasıl yakalatıyorum onu.
45-40 merkez. Acil bulunduğumuz konuma bir ambulans istiyoruz. Acil bulunduğumuz konuma bir ambulans istiyoruz. Çok acil, çok acil yaralımız var. Bütün destek ekiplerini buraya istiyoruz.
Hemen ekipleri yönlendiriyorum. Emredersiniz komutanım.
Çok acil askerim yaralı.
Komutanım hala arayabilirim komutanım. Hiç önemli değil komutanım.
Arkadaşlar durum çok kritik. Durum çok kritik. Ben videoyu... Tamam geldim. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Şu an
Allah'tan bacağından vuruldu.
komandoyu aldık. Videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Like yorum.
Ah.
Like yorum. Like yorum.